Large mı normal mi? Normal koyuyorum.
Normal.
Left 4'de koşma yoktu.
Taşı tutabiliyor musun?
Bakayım.
Çok tutulabilir. Aha. Bırak boş ver. Bir şey değil abi.
Adam biri yanımda götürüyor.
Bir şey değil. Bırak bırak.
Evet.
Bırak bırak. O ne?
Böyle çukur. Atlamalık.
Hayır, oraya atlarsan ölürsün.
Orada bir şey var.
Aa şey. Taşı atsana içeri.
Emin misin?
Ne bileyim, belki olur. Dene yani, en azından bir şey kaybetmezsin. Oraya düşünce ölürüz yani.
Geri geri giderken lök diye düşüyormuş.
Ses çok komik yalnız. Bu sesi ben bir yerden hatırlıyorum ya. Nereden ama bilmiyorum. Bu efekt ses. Aşağı, ha aşağı ineceksin galiba.
Nasıl?
Aşağıda oda vardı ya.
Evet. Ha.
Anladın mı?
Ha.
Orası galiba. Emin değilim. Bak sen en azından. Oraya atlarsan ölürsün yani.
İniyorum aşağı o zaman.
Aha.
Buradan mıydı?
Yes.
Adam kısa yolu kullanıyor.
Abi merdivenleri hiç sevmiyorum Amnesia'da. Ve bir anda bir şey çıkma olasılığı çok yüksek. Sağ.
O siktir.
Ulan oradan niye herif var? Aşağıdan bir sesler geliyor, hiç hoş değil. Yok orada şu an, yok.
<laughs> Kafamı ekrana sokuyor.
Sen oğlum gidilir mi lan, manyak mısın? Öleceğiz şimdi. Hadi sen ölüyorsun. Taba basmak yok, tamam mı?
Tamam.
3 saniye içinde karşına çıkacak bence. 3, 2, 1. Adam orada bekliyor galiba. Yo, the fuck? Bir köşeye pusmuş, bir anda böyle diye çıkarmış falan.
<laughs> Oğlum, ağzıma sıçarım öyle bir şey olursa.
Adam yok oldu. Yerde bir şey var. Ha, chipper.
Çivi.
Oo!
Ya yine taba bastım da.
Ha şey lan. Ödüm koptu ha. Az siktir.
Peki. Yine taba bastım yalnız.
Evet, ödüm koptu. Of, lanet olsun. Çok korktum. Bütün tüylerim diken diken oldu ha.
Oğlum bir de saat kaç? 1 falan değil mi? Öyle bir şey.
Ne bileyim. Hayır, odayı karanlık yapmışsın.
12.30 mu?
İğrenç, bir de abuk subuk sesler geliyor.
Ben kaçıyorum.
Kaç kaç kaç. Sağa dön. Sağa lan. Heh.
Sağa dön sola. <laughs> Ha, sen biriyle mi mesajlaşıyorsun?
Yo, niye?
Ne bileyim.
Şey yap.
Bir...
Şey yapabiliyorsun. Hammer, chipper bir kombine edebiliyorsun onu.
Ha. Okey. Yeah.
Orayı kırabilir misin onunla?
Bilmem böyle. Aa, burası biraz rengi farklı bak.
İşte kırabiliyoruz anlamında <laughs> sanırım.
Parlıyor.
Evet.
Benim gibi.
Buraya gel kır diyor. Pıt.
Adam heykeltıraş.
Pıt.
İçeri sokuyor, dışarı çıkıyor. Çünkü.
Hemen dalma abi. Onu çevir, neyse o bilmiyorum.
Taşı ben çekeyim önce.
Adam taşır.
Çeviriyorum ben bunu.
Peki ne işe yaradı?
Bilmiyorum.
Sular durdu. Bayağı işimize yaradı. Sağ ol, onu yaktın ya.
<laughs> İçimden geldi.
Bir yerden şey oldu yalnız. Bir taş. Ha, bir su durdu. Bir yerde su vardı. Suyu durdu. Şunun yanındakileri yakar mısın? Ha, onları yak. Boşuna işte buradan bir daha geçersek şey olmasın. Tamam, daha yakmana gerek yok. Şunun arkasına baktın mıydı?
Aha.
Emin misin?
Hı hı.
Tamam. Var mıydı bir şey?
Hani bir yerde aşağı inmiştik ya, su falan vardı. Belki oradan gideceğiz. Neredeydi o?
Aa, anladım galiba. İlk başta sol bir yerde bir şey vardı. Yok yok, sen sağa git. Geri döneceğiz. Geri döneceğiz buradan. Hayır yani o diğeri değil.
Emin miyim?
En geri, en geri.
Nereden?
Ulan o kadar dönüyorsun ki ben şaştım yani. Dur. Sağa sağa. Heh.
İşte buraya gidiyordum. En geri en geri diyorsun.
Hayır, sonra kafa yedi. Oraya girebiliriz. Oraya girilmiyor abi, şaka gibi.
Nasıl?
Neyse. <gasps> Bir şey olacak, çok korkuyorum. Kaç. Aa, siktir. Ne yapıyorsun abi? Aa, unuttum lan. Aha, Tinderbox.
Gördüm gördüm.
<laughs> Lan sen nasıl oynuyorsa adam bizi koşuyordu lan, bunu değmez bunlar diye bıraktı. O odaya gir, kırdı odaya. Biraz bekleyip. Bir şey olması lazım yani en azından orada. Ya sineye de başlayacağım. Bız bız. Kulaklıkla oynayan varsa <laughs> ne yaşadığımızı anlıyordur. Kulaklıkla izleyen varsa ama.
Ha tam burada durayım böyle.
Ben şöyle Q'ya bakarak, ay E'ye basarak bak da. Adam zıp zıp. Ya sola döndü. Yok oldu. Hayır. Ha, sağa sağa dön. Sağ odasına gir. Odasına gir diyorum, takip et. Ulan orası.
Nereden de? Ha.
Sol. Hemen çabuk bak. Var mı bir şey? Yok. Çık. Yok bir şey. Yok yok. Ben baktım. Yatağın altına bile baktım yani o sırada. Dön. Çık. Dön. Çık. Odadan çık artık.
Nereye? Böyle mi?
Ha. Yakma onu. Ya da yak, tamam. Şimdi önümüzden bir şey fırlamasın da be diye. Devam devam. Koşmaya... Haydi devam et. Sağ. Ben yönlendiriyorum seni. Atla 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 atla.
Nereye? Space space space.
<laughs> Adam bir durdu.
<laughs> Böyle durdum bir düşündüm. Ben nereden bileyim? Belki yere çakılacaktım. Gerçi su açtık ya, herhalde burası. Ne oluyor?
Herhalde ben onu dedim işte buraya falan.
Kontrol edemiyorum.
Mavi bir su. İlahi. Aynen öldük galiba. Yok.
Yani bayağı ölmüşüm.
Aynen oradan devam et diyor. Oradan geldik zaten.
Tamam. Adam öksürüyor. Cıva. Ha bu ne lan? Cıva değil, bu diş macunu.
Böyle diş macunu gördüm. Saydam.
Tabii oğlum, yeni Sensodyne'ler var ya.
Peki. Reklam da iyi yapıyoruz ha. Bize para verin reklamcı. <laughs> Me.
Me. Ö'ye basıyorum onun yerine.
Me. İyi, patlayıcı lazım. Şey buluruz. Sinan bulur en azından.
Hey.
Ben böyle burada bekliyorum. Işığını aç da biraz bakalım ne var ne yok.
Ne kadar şey kalmış?
Daha var, şu kutunun içini aç. Wardrobe'un.
Kutu, bayağı kutu.
Wardrobe. Bak sana yağ buldum. Ya. Ya. Sana yağ buldum ya.
Ekliyorum.
Ekleme lan. Ekleme. Ekle de ekle. Tamam, aferin. Note.
Notun ayağıma bas.
Oha, kapa. Çok uzun. <laughs> Kapa kapa. Ben okudum. Tamam. Oha, bir dakika.
Dur be.
Chemical A'yı Chemical B ile şey yapıyormuşuz.
Evet.
Tamam, o kadar. Gerek sana önemli değil.
Hı.
<laughs> Salla gerek.
A, B'yi gördük ya.
He. Sol mu sağ mı? Sağ.
Sağ. Mavi mi kırmızı mı? <laughs>
Yeşil. Ay, hiç girmek istemedim bir yer yani açıkçası şu an.
O mezarlığa girdik bir de.
Teleporting Naked Guy olmasın da. Ve oyunun çöktüğü andır.
Çok
Yok.
parlıyor.
Parlayan örümcek ağı. Ha, ben hoş değil burası. Ben bakmak istemiyorum.
Nereye?
Ne bileyim, çok kötü bir yer burası bence. Orası değil belli. Oranın arkasına geçeceğiz bir şekilde galiba. Evet. Adam! Ha, şimdi bir insan buradan geçebilir normalde.
Aynen ha.
Ama şunu bıraksan da lantern boş. Ben seni yönlendireyim ya. Bence düz devam et. Işını açama bence. Sağa. Başka yol yok zaten. Ondan sonracığıma sol.
Bu ne?
Oraya arkasına geçeceğiz işte galiba. Ha yok, şeye bak. O da incele bakalım biraz. Note bulduk. Note.
Önce bir çekmecelere bakayım değil mi?
Aynen. Hızlı hızlı hop. Onda o işimize yarar. Biri çakarsa bize falan. Tamam, yok bir şey. Ne boş ver, yok yok. Yoktur onların arkasında da. Onun içinde de yok zaten, parlamıyor.
Şunun içinde yok.
Gordon, I hope you aren't offended, but I've gone ahead to the lower levels of the temple with the guides, Carmelio and Elion. The roots of the Quezo blossom lead down, and I expect to find our biggest harvest yet. It might even be too much for our little team.
İyice aşağı doğru inmişler
I've been harvesting samples
O
falan.
as we go for you and I'll rendezvous back with you tomorrow morning by
kapa kapa. Kız konuşunca bir dinleyesim geldi.
Ben de aynen onun için buldum burayı.
<laughs> Şeyi yatağın altına baksana bir daha, yatağın altında bir şey olabilir. Bir çek gene, ne olur ne olmaz da çekiliyor bana da baktım. Yok, çekilmiyormuş. Tamam tamam, geri. Sağ tarafı açmayı dene. Şey pıt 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 dene. Olmuyormuş. Tamam. Peki.
Sturdy.
Keyfi bilir. İleri ileri.
Böyle gidiyor.
Ha.
M.
Rotten Flesh varmış peki.
M. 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 Öf.
Her şey için de explosive.
Başlarım anahtarına.
Bir dakika, ne demişti? Ha, anahtar, ben alttakini okudum.
Anahtar lazım ya, anahtar. <laughs> Aslında mantıken yok. Mantıklı değil. Lan sineğine sokayım.
<laughs>
Hani ördeğe tecavüzden sonra gayet mantıklı yani sineğe sokmak.
O ne abi?
Ay saçma, ne bileyim ya. Geri, geri git, burası kapalı. Yol kapalı. Bırak da lanternimiz dursun.
Tuğla.
Sol. Aç şimdi yani. Buralarda aç yani. En açılmayacak yerde açılacak yerde. Lan!
Bitti.
Üf, aç kapı aç kapı yaparsan. Tamam. Bir yerden oil bulmak lazım. Yak onu yak. Kapa şimdi. Tamam şimdi en aç.
Burada mum var.
Çek onları. Çekilmiyor. Geri o zaman. Geri geri geri. Sen dedim ya.
Burada bir şey yapılacak ama neyse.
Dedim yap dedim. Sol. Kapı. Ya taba basma.
Abi ben isteyerek yapmıyorum.
İsteyerek yapıyor. Abi biri bana bir şey yazmış. Ben de cevap vereyim. Tamam sen devam et, devam et. Lan ne kadar meraklısın ya. Belki biri çok önemli bir konuşma.
Onun için bakıyorum işte. Önemliyse hata yapmadı. Alaaddin var. Bak. <laughs>
Al işte.
Aha ok. Ha test. Ok bayağı ok. The fuck? Ot! Şu tabuttan bir şey çıkacak.
Top atan bir şey mi çıkacak?
Ha, şu tabuttan bir şey çıkacak. Zor zor çıkacak galiba.
Tabut mu bunlar?
Z var.
Zor mu? Al işte.
<laughs>
<laughs> Kayboldu bence. Bence o kaybolma şeyidir efekti. Bak dedim. Çok iyi biliyorum.
Şimdi ne kadarımız kaldı bizim? Şimdi neredeydi anahtar? Şuralarda. Neredeydi lan? Şurada mıydı? Hayır. Anahtarlı kapı neredeydi? Anahtarlı kapı neredeydi Tolga?
Üç anahtarı buldun değil mi? Ha.
Evet.
Oha dur ben şimdi seni göndereceğim. Sağ.
Hayır, ama ben bayağı bir yer gittim onun için.
Ben götüreceğim seni. Ben götür. Sol. Sen güvenme.
Şu capsule.
Sağ. Değil sağ değil sağ değil. Bir dakika. Anahtarlı kapı. Hangi? Geri geri geri. Anahtarlı kapıyı anladım galiba. Şey cage kapısı olan tarz mıydı?
Sağ mı?
Şu muydu? Ondan mı bahsediyordu? Ha yok o değildi o değildi.
Bir deneyeyim.
O değildi o değildi. Yok yok anladım dediğini anladım dediğini.
Bir deneyeyim. Evet. Hani bir not falan aldı ya.
Evet anladım anladım. Düz devam et. Düz devam et dedim ya. Kaçırdık az önce arkasından geçti. Düz düz.
Ha işte o.
Şeyimiz de bitiyor ha.
Bir şey olacak burada. Böyle bir sesler gelecek.
Kapıyı açık tutuyorum. Lan. Allah kafayı bulacak bir de bizim adam gazda.
Aynen kafayı bulacağız ha. Adam gaz falan koymuş haritaya. Ne iş? O ne ya?
Chemical. Bottle of blood.
Ya da biz o. Eğil bence. Ve görse... O ortada dur ki bizi yesin o. Bak kör noktaya gel. Kör nokta bu duvarın tam arkası. Hangi tuşlara bastın kim bilir?
Ben bir sefer.
Hey Allah'ım şu Express Update Jörfürger Burger Zırbır'dan bıktım abi. Her oyunda şu iğrenç şeyden nefret ediyorum. Bizim gelme ihtimalimiz var. Şu an onu deniyoruz. Bir dakika.
Evet.
Şu an ölüyoruz muhtemelen biz zaten.
Siktir. Gel lan. Neyse biz geri geldik.
Biz geri geldik bir şekilde, öleceğim bu arada birazdan. Işığı açsana bir. Bir saniye. Adam bizi gördü çünkü. Bir yaptı. Lan önünde lan.
Görüyorum.
Ölüyoruz. 3, 2, 1. Bırak vursun ya. Lan bırak vursun. Kapıyı kapa. Koş. Lan koş.
Nereye? Çabuk yön ver.
Devam devam devam. Ne yapıyorsun? Mouse'u bırakma. Sağ. Sol. Düz. Tamam. Yardır. Karşıdan bir şey fırlayacak.
Tamam oh.
Vii diye. Yardır yardır. Düz. Lan.
Ben döndürmedim kafamı, onun için korktum bir anda.
Ha. Düz.
Çat diye kafası kendi döndü benim.
Ne aldık biz pardon? Blood bilmem ne. O Chemical A falan mı acaba? Ha, Tom'da işimiz bitti o zaman. Tom'dan çıkalım, gel gel. Orada herif. Herif orada. O tarafta herif.
Gidiyorum.
Lan niye gidiyorsun da orada bir işimiz kalmadı bizim.
Bilmiyorum. Nereye gidiyorum?
Bitti mi şeyin, sen mi kapadın?
Bitti. Nereye? Yön söyleme.
Ne bileyim. Sol. Sol.
Işık görüyorum.
Ha, ışığı, ışığı gördük.
Hangi ışık?
Lan ilerideki ışık ha.
Bu ışık.
Lan Sinan. Sol.
Allah'tan bunları yakmışım bazı.
Sağ.
Heh tamam, geri gidiyorum.
Evet. Öf, Sinan.
Yalnız geri gelişimiz çok asan değil mi? <laughs> Ben topu topu bastım, bütün tuşlara geri geldi.
Tamam, yukarı yukarı. Yukarı. Heh. Abi burada hep kalalım. Huzurlu müzik de çalıyor.
Huyuydu.
Çok huzurlu müzik.
Huyuydu müzik çalıyor.
Sağ. Sağa dön. İleriye git. Abuk sabuk bir yere gireceğiz şimdi gene. Bak çok korkunç bir yer burası.